Gerçek sen sonuna kadar varım. Dalgaysam manyak sörf yaparım. Bekle beni Survivor.
Merhabalar, ben Nicholas Rotomir. Rotomir Emlak Holding'in yakışıklı varisiyim. Şehre ilk geldiğimde bana siktir çekenler şimdi telefonlarını açmam için bana yalvarıyorlar. Hepsini satın alacağım.
Hina no Itakoro Kemuru wa tatanai nazete watashi ga kita. Survivor'ın şampiyonu ben olacağım.
Timsahlarla dost olmaya geliyorum. Survivor, bekle beni. Seni dövmeye geliyorum.
Ben Fatma Kutlusoy. bin dokuz yüzlü yıllara getiren en güzel insan evladı. bin dokuz yüzlerde doğdum ama çok da yaşlı değilim. Her neyse. Survivor yarışmasına yarattığım ve bulduğum sote tarifleriyle damga vurmaya geliyorum. Hindistan cevizi dahil kertenkele sotesi, her şeyin sotesini yapıp kimseyi aç bırakmayacağım. Herkesin karnı doyacak.
Ben Şakir Kunduracı. Beni tanıyan zaten tanıyor. Yarışmaya şampiyon olmaya geliyorum. Hem ben olmasam kim olacak? Kadir Gelparla mı? Pornocu Mehmet mi? Ben bu yarışmayı kazanacağım.
Merhabalar beyler, bayanlar. Ben Arven. Üçü bir arada. Bu yarışmada sanırım en tehlikeli ve en yırtıcı kişilerden biriyim. Bunu yarışmada göreceksiniz.
Tiyatrocu mu? Şarkıcı mı? Emlakçı mı? Kimsin sen? Ne olursan ol, kim olursan ol, ilk önce adam ol.
Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Buldiciler. Kel olduğuma bakmayın, normalde kelleyim. Kelleleri göterler. Beni beklemeyen rak! Rakiplerime buradan vuruyorum.